Şimdi hep beraber kodlama eğitim robotumuz Super Doc'u e, tanıyalım. Beraber kutumuzu açalım. Kutumuzu açtığımızda içinde robotumuz var. Ejderha kıyafeti, diğer kartlar var, diğer malzemeler var. Şimdi onlara bakalım. Robotumuz bu şekilde. Bayağı küçük. Altında tekerlekler var. Ee, çalışmaya başladığında buradaki göz bazen e, gülümseme işareti falan yapabiliyor. Gözlerini kısabiliyor. Burası pil yuvası. Ee, üstünde kodlama tuşları var. Buradan karakter seçebiliyoruz. İleri, sağ, sol, geri, alma tuşu, duraklama tuşu ve kodu silme tuşu. Birazdan bunların hepsine beraber bakacağız. Kutunun içinde e, robotu nasıl kullanacağıyla ilgili bilgi veren bir kitapçığımız var. Kutunun içeriğinde gelen görev tablosunun olduğu bir kodlama e, halısı var. Kodlama halısı bu şekilde Lego şeklinde verilmiş. Şimdi dizelim bunu. Evet, kodlama matımızı dizdik. Parçaları bir araya getirdik. Bu şekilde bir harita çıkıyor. Bu haritanın arkasında da farklı bir e, harita var. Aslında iki tane mat var böylece. Bu şekilde eşyaların olduğu e, başka bir mat daha var tam arkasında. E, bu harita e, özel bir harita. Bizim Süper Doc'umuzun e, ikinci modunda, yani görev modunda üst düzey e, seviyeye geçtiğimizde kullanabileceğimiz e, bir kısım burası. Bunun için ilk önce robotumuzu açmamız gerekiyor. Robotumuzu elimize aldık ve arkasındaki açma yerleri var. Birinci modda açıldı.
Merhaba, ben Super Doc. Oyun alanında oynayalım. Bir, bir kart seç ve doğru eşleşmeyi bul. Beni bul. Beni pusulaya koy ve başındaki yön tuşlarını kullanarak beni programla.
Evet, robotumuz bu şekilde çalışıyor. Bu bizim birinci modumuzdu. Şimdi ikinci modu göstereceğim size. İkinci modumuzda
Merhaba, ben Super Doc. Oyun alanında oynayalım. İki, başındaki yön tuşlarını kullanarak beni programla. Karakter düğmesini kullanarak kiminle oynamak istediğini seç ve OK'ye bas.
evet, şimdi karakter düğmesine basmamız gerekiyor buradaki kısım için. Burası ileri düzey. Şuradaki karakter düğmesine bastığımızda
Ejderha.
ejderha.
Sihirbaz. Peri. Şövalye.
Evet, toplam dört tane karakterimiz var. Bu karakterlere göre kıyafetlerimiz de var.
Ejderha.
Kutunun içinde öyle büyücü kostümü, şövalye kostümü ee, ve ejderha kostümü var. Aynı zamanda prenses e, kostümü var. Eğer ejderhayı seçtiysek bizim bu ejderha kıyafetini ona giydirmemiz gerekiyor. Süper Doc'a ejderha başlığını taktık ve ejderha için göreve başlıyoruz. Bize şimdi görevler verecek.
Ejderha.
Ejderhayı seçtik. Şimdi ejderha gibi konuşmaya başlayacak.
Birinci seviye. Beni kırmızı renkte giydir ve ben hazır olunca beni pusulaya koy ve OK'ye bas. Ben obur ejderhayım ve çok acıktım. Beni programla ve karnımı doyur.
Hmm, şu anda canımın çektiği şey kralın çiçeği.
Ha. Ejderha bize bir görev verdi. Şimdi bu görevi yerine getirmemiz gerekiyor. Verdiği görev neydi? Ee, kralın çiçeğiydi. Kralın çiçeğine ulaşmak için şuraya gitmemiz gerekiyor. Bunun için nehirden geçmememiz lazım. O zaman bir tane karşıya, bir tane daha karşıya, sola, sola ve aşağı doğru gitmemiz lazım. Beraber deneyelim bakalım. Düz, düz, sola döneceğiz. Tekrar düz, düz, sola döneceğiz ve bir tane gitmemiz gerekiyor. Başlayalım bakalım.
Kralın çiçeği. Hmm, enfes.
Başardık.
Hmm, şu anda canımın çektiği şey bir kurbağa.
Evet, şimdi kurbağa görevine talip olduk. Bakalım gidebilecek miyiz?
Şu anda canımın çektiği
Evet, kurbağayı yiyebildik.
bir kurbağa. Hmm, enfes. Hmm, uykum geldi.
Yeni bir uykusu geldi.
Mağarada biraz dinlenelim.
Evet, şimdi mağaraya gitmemizi istiyor bizden. Mağaraya giderken bir hata yapalım ve suyun üzerinden geçelim. Bakalım ne olacak. Evet, hata yaptık.
Hayır, nereye geldim böyle? Beni pusulaya koy ve okey'e bas.
Yanlış yaptığımız zaman da bizi bu şekilde uyarıyor. Şimdi gelin kolay modlara bakalım. Şimdi Super Doc'u kolay modda kullanalım. Ee, az önce yaptığımız zor görevlerin olduğu üst düzey bir eğitim çalışmasıydı. Şimdi daha basit bir çalışma yapalım. Super Doc'umuzu çalıştırmak için bir adım götürüyoruz sadece. Super Doc açıldı.
Merhaba, ben Super Doc. Oyun alanında oynayalım. Bir, dikkat seç ve doğru eşleşmeyi bul. Beni pusulaya koy ve başındaki yön tuşlarını kullanarak beni programla.
Evet. Bakın sola basıyorum, oka basıyorum. Sadece dönüyor. Gördüğünüz gibi. Super Doc'un bütün hareketleri on beş santimlik şekilde ayarlanmış. Yani ileri gidecekse on beş santim gidiyor. Sağa gidecekse on beş santim gidiyor. Fakat dönüş yapacaksa da tam doksan dereceye yakın bir dönüş yapıyor. Şimdi biz sağa dönüş tuşuna tekrar basalım. Oka basalım. doksan derecelik bir açıyla dönüyor. Şimdi buraya gelmesini istiyorsak geri tuşuna basmalıyız. Geri tuşuna bastıktan sonra ok tuşuna basacağız ve geri gelecek. Şimdi size şu bekleme tuşundan bahsedeyim. Bazı, bazı görevlerde bekleme tuşunu kullanmamız gerekiyor. Bizden beklememizi isteyebiliyor ya da biz isteyebiliyoruz belki. Biraz sonra hikaye modu ile ilgili bahsedeceğim. Biz hikaye oluşturacağız. E, bu şekilde kullanacağız. Şimdi nasıl kullanıyoruz bekleme tuşunu? Bekleme tuşu yaklaşık bir saniye, bir buçuk saniye bekletiyor bizi. Şimdi diyelim ki biz e, yatağa gideceğiz. E, yatakta biraz beklememizi istiyoruz. Yatakta biraz bekledikten sonra tekrar başlangıç çizgisine gelelim. Yatağa gitmek için bir, iki, üç adım gideceğiz. Ondan sonra bekleyeceğiz. Sonra bir, iki adım geri geleceğiz. bir, iki, üç adım gitti. Şu an yatakta olmalıydık. Ee, bekleme tuşuna bastım. Biraz bekledik. Şimdi geri geleceğiz. bir, iki tane basıyorum. bir, iki, gitti. Biraz bekleyeceğiz şimdi. Evet, şimdi geri geliyor.
Bekleme tuşuna ne kadar çok basarsak o kadar çok bekleyecektir. Şimdi e, çöp kutusu tuşu ve yıldız tuşundan da bahsedeyim. E, çöp kutusu e, tuşu tahmin edeceğiniz üzere kodu silmeye yarıyor. Yani az önce mesela e, ileri ileri işte sola tuşu bastık. Bu, bu e, görev tuşunda, yani ikinci modda e, Super Doc bunu kaydedebiliyor. Tekrar bastığınız zaman ilk önce bu az önce yaptığımız hareketleri yapmaya devam etme eğiliminde oluyor. Biz yeni bir kod yazacaksak, yeni bir kodlama yapacaksak önceki kodu silmemiz gerekiyor. Yıldız tuşuysa alma tuşu, yani görev tuşunda e, diyelim ki e, gittik, şuradaki çiçeği almamız gerekiyor. Gittikten sonra yıldıza basarsanız o da alıyor. Oradaki tuşu aldığını söylüyor sesli bir şekilde. Gitti ve aldı oluyor. Super Dog'la kodlama yaparken e, hikaye oluşturmamız her zaman çocukların e, daha kolay kodlama yapmasını sağlıyor. Daha kolay akılda tutuyorlar. E, ve şuradaki kartları kullanacağız. Yazacağımız algoritmayı, kodlamayı akıllı tutabilmek için. Şimdi Super Doc için bir hikaye yazalım. Basit bir e, algoritma hikayesi olsun, akılda tutması da kolay olsun. Super Dog'un bulunduğu yerden e, sağ tarafa gidip e, balıkları yem vermesini isteyelim. Daha sonra da gidip bisikletine binsin. Böyle bir hikayemiz olsun. Super Dog'un balıklara yem vermesi, ardından bisiklete gitmesi gerekiyor. Super Dog'un balıklara yem verebilmesi için ilk önce sağa dönmesi gerekiyor. Sağa dönme tuşumuz burada. Bakın bu kartları kullanacağız. İlk önce sağa gidecek. Sağa gittikten sonra iki adım düz gitmesi lazım. Bir, iki adım düz gidecek. İki adım düz gidince akvaryuma varacak. Akvaryumdan sonra sola dönmesi lazım ve ondan sonra iki tane düz gitmesi lazım. Şimdi sola dönme tuşunu kullanalım. Sola dönme tuşunu koyduk ve iki tane düz gitmesi gerekiyor. Bir, iki. Evet, kodlamamız bu kadar. Şimdi bunu bir deneyelim bakalım olacak mı? İlk önce sağa döneceğiz. Sonra iki tane düz. Bir, iki. Şimdi sola dönelim. Ondan sonra iki tane düz gidecek. Çalıştıralım bakalım. Evet, sola gittik. Döndük ve bisikletimize ulaştık. Evet, burada sıradan bir eğitim matımız var. Ee, Uğur Böceği botu diye e, farklı bir eğitim robotu da var. Ee, tamamen aynı mantıkla çalışıyor. on beşer santimlik kutular hazırladığınız zaman e, robot on beşer santimlik hareketler yaptığı için buna uyabiliyor her türlü. Biz okul öncesi eğitimde ya da okul öncesi çağındaki çocuklarda e, hava durumu, meslekler, müzik aletleri, şekiller, sayılar, bunun gibi şeyler için e, dikkat çekici etkinlik olarak kullanabiliyoruz. Şimdi burada e, nasıl kullanacağımıza bir örnek verelim. Diyelim ki rakamları öğrenmeye başladık e, ya da şekilleri öğrenmeye başladık. Hemen az önceki hikayede olduğu gibi e, kurgumuzu yapıyoruz. İlk önce bire gitmemiz gerekiyor. bire gittikten sonra e, diyelim ki kırmızı üçgene gitmemiz gerekiyor. Evet, bunu yapalım bakalım. bire gitmesi için ilk önce bir, iki tane düz gitmesi lazım. bir, iki tane düz gideceğiz. Ardından kırmızı üçgene gelmesi için tekrar bir tane düz gidecek, sağa dönecek, bir, iki tane düz gidecek. Bir tane düz gidecek, sağa dönecek, bir, iki tane gidecek. Başlatalım.
Evet, bire gittik. Ardından kırmızı üçgene gittik. Evet.
Bu tür etkinliklerde bekletme tuşunu kullanırsak her zaman daha dikkat çekici olur. Çünkü az önceki gibi bir de durmaz e, ve direkt geçerse bir de durmamızın bir anlamı kalmaz. E, bir de durduğunu göstermemiz lazım. O yüzden tekrar yapalım ve bu sefer de bekleme e, tuşunu kullanalım. Ne yapmıştık? Bir, iki tane düz basacağız, ileri gidecek ve bu sefer bekle tuşuna basacağız. Bekle tuşuna bastıktan sonra tekrar düz gidecek, sağa dönecek ve bir, iki tane gidecek, orada bekleyecek. Yapalım. Bir, iki tane düz gidecek, bire varacak, bekleyecek. Sonra bir tane düz gidecek, ardından sağa dönecek. Bir, iki tane düz gidecek. Oka basıyoruz, çalışıyor. Bakın şimdi gitti. bire ulaştık. Şimdi devam ediyoruz. Sağa döndük ve kırmızı üçgene gittik. Bu şekilde pek çok eğitim matıyla birçok kavramı çocuklara kodlama yoluyla verebiliriz.
Super Doc bu şekildeydi.